M P bir çocuğuyuz biz. Şibidi bidip şibidi bidip dip. Boş durmayı sevmeyiz.
Abi gerçek mi oğlum? Bu ne lan? <laughs>
Vermeden bir şey söylemek istiyorum.
Söyle hayatım.
Arkadaşlara bir şey...
Ya niye daha söyleyeceksin Allah aşkına ya?
Bir sus. Biliyorsun çünkü yaptığını değil mi?
Neyi yaptım ben, bir şey yapmadım.
Yaptığını biliyorsun değil mi?
İnşallah bir şey
Evet yaptım, bak
Ne
yapmamışsındır
ne güzel bir şey yapmışım
gönderdin?
Özgür artık.
Ne
burada.
Ha bu
gönderdin sen bana?
Ne güzel bir şey yapmışım burada.
masada yani aynen.
Ne gönderdin sen bana dün?
Ne mi gönderdim?
Ne gönderdin sen bana dün?
Evet ben de sana söyleyeyim ne göndermişim acaba?
Ne gönderdin?
Berkay Bey'e söyleyebilir misiniz getirsin?
Berkay getir, ne göndermiş?
Telefonumu ve
Özgür, Özgür neler yapıyorsun sen?
getirdiğim şeyi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Telefonda mı?
Bir şey göstereceğim.
Ha.
Önce bir yüzüğünü görebilir miyim Bahar Hanım?
Dur bakayım.
Siz de bunu görün. Kamera nerede?
Aa! Dur bakayım. Özgür, Allah seni kahretmesin.
Şöyle.
İki kişiye aynı yüzüğü mü almış?
Zahide Hanım
Ne alaka lan?
bakın.
Ne biçim bir adamsın ya?
Bakın şunu açıklamasını yapayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Aynısını.
Telefonda ne var?
Ben e,
Telefonu gösteriyorum.
Bu nedir Özgür ya? Aynı yüzük mü bu?
kampanya vardı. Bir alana bir bedavaydı. Ben de iş ortağım diye aldım ya.
Allah. Ne? Şöyle.
Hayır iş ortağım diye ben sana hediye aldım.
Çiçek bile aynı.
Ya peki bir şey diyeceğim. Hadi diyelim bu adam davar. Ulan kuyumcular bir alana bir bedava diye kampanya mı yapılır ya? Bir kuyumcu neden bir alana bir bedava kampanyası yapar? Ne hem annesi de hem karısı da mı alacak? Neyi alacak ki? Çok saçma değil mi oğlum?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Özgür Allah seni kah... Çiçek bile, çiçekte de mi
Ben ne dedim?
Ya sen
kampanya vardı?
Hayır çiçekte kampanya yoktu.
ne biçim bir adamsın ya?
Çiçeğin de aynısını yaptırmış. Uyduruyor oğlum, yalancı amına koyayım. <laughs>
Sana inanamıyorum ya.
Sen ne iğrenç bir adamsın.
Zahide Hanım bak yine söylüyorum. Bir alana bir bedavaydı. Ben de iş ortağım diye geçtim.
Bir alana bir bedava ne amına koyayım?
Hediye verdim ben.
Ay Özgür var ya, sana
Benim daha hiçbir şey söylememe gerek yok.
Ama bunun altından bir şey çıkacak dedim.
ben...
Oğlumu bulmak için geldim.
Bir geriye dönerek bir anlatırsanız.
Ee, on dört yaşında anne oldum.
Ne?
on dört.
on dört yaşında anne oldum.
on dört yaşında anne oldunuz.
Hı hı. Yani hamile kaldığımı bilmiyordum. Karnımda büyüyünce teyzem fark etti. Doğurmak zorunda kaldım. Taraf kabul etmedi. Etmeyince ailem de kabul etmedi. Doğurmak zorunda kaldım. Çocuk doğdu.
Bir dakika ya. Yani on dört yaşındayken siz birisine mi kaçtınız?
Abo.
Yok. Öyle. Hiçbir yere kaçma.
Öyle ne demek?
Yani ne bileyim. Ee, çocuksu bir şey. Saçmalık yani. Evcilik oynarken falan. Anne babacılık oynarken.
Evcilik oynarken
Hı hı.
hamile kalıyorsunuz.
Yani öyle oldu.
Nasıl ya?
Kaçmadım kimseye.
Oğlum evcilik oynarken o yaşta bir erkek çocuğuyla böyle bir şey olamaz mı? Ben size bir şey diyeyim mi? Bu bayağı çocuk istismarı falan. Bu ne la?
Bu, ben bunu bilemedim. Yani bu olmasa da olur bence. Çünkü bu bununla takım değil. Ve çay kaşığı gümüş bu arada. Sunumlukları gold olduğu için ben çay kaşığını da gold beklerdim madem hani gold da kullanacaksın. Yani bu bardak olmasa da ay olur bence.
Abi gold. Ne oluyor?
Yok daha neler.
Bu programları kim izliyor oğlum?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Belirli günlerde mallarını sattıkları geçici yere ne ad verilir? A. Perşembe, B. Cuma, C. Cumartesi, D. Pazar.
Perşembe pazarı diye bir şey var ama yani öyle olduğunu düşünüyorum.
Abla.
Son beş saniye.
Yine A. Perşembe pazarı.
Cevabı söylüyorsun abla. Perşembe pazarı ne? Cevabı söylüyorsun.
Perşembe son kararım.
Bu heyecan ya. Bu heyecan baba.
Aa.
Pazar var abla.
İnanmıyorum gerçekten mi ya?
Nasıl inanmıyorsun ya?
Kapalıydı.
Hala inanmıyorum diyor. Pazar yazıyor la.
İnanmıyorum gerçekten mi ya?
Bu heyecandan oğlum.
Kapalıydı. Kınamda açık olarak giydim.
Bu şimdi bu kına mı?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında ben gelinlik giyme taraftar değildim. Tasarımcım tamamen dedi ki ben o gelinliği zaten kapalı olarak farklı gelinliğe dönüştüreceğim. Açık da giy, onu sergile dedi. Benim de...
Burada saçın açık mı?
Evet açık.
Burada eşini görüyorum.
Evet eşim.
Orada davulcu da var.
Evet davulcu ama o kadın davulcu.
Ha, başka erkek var mı?
Yok. Sadece eşim girdi. İki çıkışımı eşimle yaptım. Sonra eşim girmedi.
Anladım.
Bir kına yakıldıktan sonra girdiler. O da yine bindallının üstüne örtümü örterek girdi.
Kaç kıyafet giydin?
İnsanlara daha temiz...
Oo, efsane. Peki şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani çok konuşmak istemiyorum da programda bunu yayınlayınca tüm Türkiye görmüş olmuyor mu?
Eşim girdi. İki çıkışımı eşimle yaptım. Sonra eşim girmedi.
Anladım.
Bir kına yakıldıktan sonra girdiler. O da yine bindallının üstüne örtümü örterek girdi.
Kaç kıyafet giydin?
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş.
Teşekkür ederim.
Bir şey ne oluyor? Yok avizeyi sökeceğine.
Ne oluyor
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kızım?
Kız elektriğimizi keseceksin. Ciddi ciddi çıkarıyor.
Canım arkadaşım zaten spotları varmış. Al bunu da balkona
Bence bunu al sen evine götür, senin odanda bir tane bile avize yok.
Benim evimde ışığım var canım.
Her yerinde led ve spot vardı.
Benim evim ışıl ışıl.
Benden sana hediye olsun.
Al canım.
Arkadaşlar kavga etmeyin, onu bana verebilirsiniz. Ben evime takarım onu. Çok pahalı çünkü.
Bir harf daha alayım.
Buyurun.
Kuşlarda bulunan katı veya konsolide denen öğütücü mide.
Çok...
Dilinizin ucunda.
Evet.
Zaten T'si şeysi geldi ya, sonrası ek.
Deşek. Söylemeyecek değil mi öyle bir şey?
Bir harf daha alayım. Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Sakın ha. Allah korusun.
Bir harf daha alacağım.
Neyse ki.
Taş.
Taşlık efendim. iki yüz puan değerinde.
Sevgili kraliçe, o ayvalar ne peki?
Şöyle bir kraliçenin evine geliyorlar. Ben babamın evinde prensesim. Şu an e, kocamın evinde kraliçeyim. Ve bu eve gelerek ayvayı yediniz demek istiyorum onlara. Bir mesaj yani.
Kraliçeler de ironi yapar demek ki. Ne diyeyim? Bence çok riskli.
Bir kraliçe her şeyin üstesinden gelir, merak etme sen.
Bu arada tacındaki taşlar da...
Yarışmacılar muskatlı brokoli çorbasının tadına bakıyor.
Evet, yoğun.
İçinde şey var yalnız, Böcek var ya.
şekilde.
Neyin böcek var?
Böcek mi?
Gerçekten
Nerede?
Bakın.
Yok Aa, evet yürüyor hatta.
Yürüyor.
Canlı, evet.
Canlı.
Evet. Yürüyor siyah.
Evet. Gösterebilirim yalnız.
Tabağın kenarına koyuyoruz. Evet yürüyor.
Aa, tabağınızı direkt değiştireyim isterseniz. Hiç yemeyin. Kaşınızı
Bu arada siz de bakın, çiçeklerin içerisinde böcekler gizle, gizleniyor bazen.
Olabilir.
Olabilir. Olabiliyor.
Çiçek acaba yeterince hijyen değil miydi?
Eyvah.
Paketini burada açtım. Daha yeni açtım.
Siz sipariş verirken böcekle birlikte
İçine, yalnız bir şey söyleyeceğim. Böcek değil, uçan sinek. Sinek konmuş olabilir. Lütfen kötü yorumlar yapmayın oradan.
Yani ben böyle bir şey diyemem ki. Ben mesela atıyorum e, Batuhan bana gelip diyor ki ben Nur'a aşığım dediğinde o zaman Batuhan, sen bana aşık olamazsın mı diyeceğim Yani.
Ama bak şimdi, ama bak anlatamadım. Batuhan ve Erdem arasındaki ilişki çok farklı. Ben sen Batuhan'ı kardeşin olarak görebilirsin, arkadaşın, dostun olarak görebilirsin ama sana ilgi
Bunu bilerek yapıyorlar oğlum ya. Bu bilerek yapılan bir şey ya.
Sana hayatım dediği zaman senin birazcık
Adam otomatik kilosuz gözükmek için, anladın mı?
Dostun olarak görebilirsin ama sana
Saklıyor. Bak vücut hatlarını o gölgeleme sanatıyla anladın mı? Burada vücudunu üçgene çeviriyor.
İlgi duyan bir insanın sana hayatım dediği zaman senin birazcık tepki göstermeni beklerim. Açık konuşayım.
Yani ben tepki...
Ya bilmiyorum, göster demiyorum, göstermeyi beklerim sadece.
Nur'u yönetecek kadar ileride değilsin Ercan.
Yanlış
İçeceğim.
Ters çevirmen gerekiyor canım.
Ters mi?
Evet. Ne yapıyorsun Fatma Nur? O şekilde yapmaman gerekiyordu. Ters çevirmen gerekiyordu. Çay dökül. Sen de ne?
Battı.
Ben de gösterebilirim.
Battı.
Önce bir Ayşenur denesin benden önce, ben de korkuyorum çünkü.
Abla ne yapıyorsunuz la? Deli misiniz la?
Yok kızım.
Ben göstereyim.
Hayır, her şeyi geçtim. Çay niye böyle servis ediliyor ya?
Mi?
İçi su dolu.
Ben göstereyim mi? Yapma, yapma, yapma.
Abla ne yapıyorsunuz la?
Yapma, yapma, yapma. Yapma, yapma, yapma.
E, boşalmışken.
Ayşe
Ne oluyor oğlum, bu ne?
İnanmıyorum.
Aslanım nasıl içeceğim yarım çayı?
İnanmıyorum.
Artı bir
Oo. Deli lan bunlar.